Hepinize merhaba arkadaşlar.
I don't care. Ben kayıt mı alıyordum?
Evet, kaydı aldım şu anlık.
Alıyor mu şu anda?
Evet, alıyor.
Devam etsene.
Dur bir oyunu birazcık boyama yapacağım.
Devam etsene. Kayıt almıyor.
Birazcık boyama yapacağım. Hop.
Şimdi oyunu baştan en baştan anlat. Mesela nasıl spamlıyorsun? Özelliklerini söyle.
Arkadaşlar mesela bunun özelliklerini söyleyeyim mi size? Mesela bu tek
En baştan, en baştan bak, en baştan.
tamamen baştan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunda bir şeyler spamlayabiliyoruz. Hop.
Baştan yap, baştan, en baştan bak. Şunu çek şu reklamı neyse. Şu mu yeniliyor? Bakın burada yenileme şeyi var.
Evet.
Silah da mı veriyor?
Evet.
E silah yere niye attı?
İşte oyunda silah geri alayım mı?
Al.
Bu
Ateş edebiliyor musun?
edebiliyorum ama bununla değil.
Bu, bununla edemiyor musun?
Bununla sadece şey.
Nişan, nişan mı alıyor?
Bak şimdi şöyle.
Ne yapıyor? Su balonu gibi mi? Aa.
Adamı uçurabiliyor.
Wow. Fırlat bakayım. Aa.
Gitti.
Nereye gitti?
Bunu yukarıya fırlatayım mı?
Fırlat. Aa, düşecek mi ya aşağı şimdi? Nereye düştü? Hani nerede etrafta? Arkaya mı gitti?
Buradan aşağı düştü.
Aa.
Baksana.
Uf. O
Türkiye'deki Var Dağı gibi.
ne dağı?
Var Dağı.
Var dağı mı?
Evet.
Nerede?
Bu burası işte.
Türkiye'de mi?
Türkiye'de bilmiyorum. Türkiye'de mi var?
Ağrı Dağı mı? Demek istedin.
Evet, Ağrı Dağı. Bismillahirrahmanirrahim. Baba bak şimdi bir şey göstereceğim. Şu kameradan çık. Baba bir kameradan çıktım ya bak. Bak şimdi çok güzel bir şey göstereceğim. Bu havaya kalktığında ben zıplayacağım. Havaya uçacağım. Bak şimdi. Bak. Aynı zamanda havaya zıplayacağım da şöyle havaya uçacağım. Bak.
Hı. Oo.
Böyle böyle dur yapamadım.
Dengesi.
Böyle değil de.
Dengesini kaybet.
Hop hop hop.
Oh, wow.
Dur yapamadım.
Kamerayı biraz uzaklaştırsana.
Bir, iki,
Öyle değil öyle. Öyle değil öyle değil.
nasıl?
Ayarlardan.
Ayarlardan mı? Bunun ayarı yok.
Bak.
Settings diyorsun. Tamam mı? Bunu tekrar play diyorsun. Tamam mı? Bu da bu ne? Sensitive şey bu. Hassasiyet mi? Şöyle uzatamıyor mu? Böyle uzağa, uzağa götüremiyor musun? Çok yakın gösteriyor. Etrafı göremiyorum. Şu ne? Şu ne? Hmm.
Ama düşüp etrafı görebiliyoruz.
Şöyle yapamam. Bırak bir. Bir basma. Hmm.
Yapamıyoruz.
Bence yapıyoruzdur da. Başka bir yerde bence. Hayır.
Ya baba şunun ayarlarını tekrardan bozdun, bir daha yap.
Ha, ne var? Ne yaptın?
Ayarlarını bozdun, bir daha yap.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Burada ayarlarını bozdun.
Neyi neyi bozuldu ki? Neyi bozuldu?
Bir daha bak.
Adamın oynama, oynaması mı zorlaştı?
Evet.
Şöyle yapsak. Şimdi iyi mi?
Ya baba.
Hı.
Norm normal yürüyorsun. Hiç. Oyunu oyunu hızlandırdın.
Ne güzel de işte.
<laughs> Allah'ım. İnsan insanlar işte normal yürüyebilsin yani işte.
Hı. Normal yürüyorlar zaten.
Oyun hızlandı, hızlandı. Şunu tekrardan normal hale getir. Oyunu eski haline getir, normal haline getir. <laughs>
Ver. Ver getireyim.
Uf.
Nereye bastın?
İki kere bas çıkacak. Allah'ım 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 ya Rabbim ya.
Oğlum bak böyle telefon daha e, şarjı azalmış. Abi bu nereden geçiyor? Ne oldu şimdi?
Hı hı.
Bundan nasıl çıkacağız?
Devam et.
Oyunu eski haline getir.
Tamam geçeceğim. Açılsın. Aa, başka bir evrene mi geçtik? Wow. Biliyor muydun burayı?
Biliyordum.
Nereden biliyorsun?
Ya ver şunu ver. Sen oynamayı bilmiyorsun.
Fırlatsana.
Sen oynamayı bilmiyorsun.
Fırlatsana yukarı.
Dur.
Kapa mı ya? Öyle fırlat.
O ne?
Sen başka bir evrene geçebildiğini biliyor muydun? Bilmiyordun değil mi?
Biliyordum.
Biliyor muydun? Allah.
Tamam bak şimdi baba. Buradan çık. Şuna sürücüye bir direksiyona bastığında bak zaten biniyor arabaya. Sen bunu biliyor muydun? Hem hem
Ya bu ne? O ne yapıyor? O ne yapıyor ilerideki? Dönen şey ne yapıyor? Git bakayım ona.
o zarar veriyor bize.
Zarar mı veriyor?
Baba istersen bir şey çarpayım, bu aslında asker ölüm oyunu.
Hadi bakkala.
Baba bir gel göstereyim, gel bir.
Bakkala gidiyorum.
<laughs>